Kim lan bu? Polat abi. Öf. Senin de bu pis şakaların. Kim diyorum oğlum? Patlama gidip bakacağım. Kimmiş? Konuşalım Abdülay. Zülfikar ağa, Hamit elimizde. Abdülay'ın evinde. Abi ne yapıyorsun? Tamam bekliyoruz. Usta bir de Zülfikar'ın yüzüne desin. Bırak dediğimi bırakacaksınız. Ateşler mi Hamid'in kafasına? Yok abi, Hamid ateş etmiş. Ama abinin elinde. Hamid'in canını bağışlayacaksın. Canını bağışlatmak istediğin adam, biraz önce bana kurşun sıktı Abdüley. Abi seni vursaydı, ben de onu vururdum. Beni vurduktan sonra ne önemi var Abdüley? Bu pisliğin ortadan kalkması için birimizin daha mı ölmesini bekleyeceğiz? Eğer Hamid'in canını bağışlamazsan bir daha benim yüzümü göremezsiniz. Sen ne konuştuğunun farkında mısın? Ben senden bunca yıldır hiçbir şey istemedim. İlk defa bir şey istiyorum. Bu adamın canını bağışla, bir daha İstanbul'a adımını atmasın diyor. Atarsa ben öldüreceğim diyor. Sen ve Mati'yi duygularınla hareket ediyorsun diye yaran adamsın. Şimdi duygularınla sen hareket ediyorsun. Evet. Ben de duygularımla hareket ediyorum. Ama doğrusunun bu olduğunu da biliyorum. Kaç kere Memati abinin dediğini yaptım. Yanlış olduğunu bile bile. Bu sefer de benim dediğim. Senin dediğin de yanlış. Bu adam İstanbul'a sen çağırdın diye gelmedi. Sen git dedin diye de gitmeyecek. Abdülhak'in sözünü yere düşüreceğime ölürün daha iyi. Ben senin canını bağışlarsam buradan gideceksin. Öyle mi? Tek çare buysa, mecbur gideceğim. Nereden duydun lan? Çekme arabadan Cahit. Abi yapma. Mevzu seni beni açtı arabada kalıyorum. İçerideler mi? İçerideler. Ciddi. Şimdi bir durumla uğraşacağız. Bırak gitsin artık. Ne hüküm vereceksen, herkesin yüzüne karşı vereceğim. Herkes de kabul edecek hakimi. Bana söz verdin. Vermedim. Ama veriyor. Hamidi öldürmeyeceğim. Sen de benim keseceğim şeriyata sesini çıkarmayacaksın. Evet usta. Ne yapacak? Soy yapsın. İyi yaptım Mehmet. Zeynel. Ver Asat'ı. Gezitlerin başını bulmazsan... ...bela olur başına. fikar abi Söyle Polat. Beni seversin sayarsın. Evelallah. Dediğimin aksine de bir şey yapmazsın diye. Doğru mu? Evelallah. Ne şeriat kesersem uyarsın. Evelallah. Abdül'e hariç dışarı çık. Usta ne şeriat keseceksen yüzümüze karşı kes. Hamid'i öldürmeyeceğim. Ama Özcan'ın eline karşılık Hamid'in eli. Öldürün Abdüley. Neden beni rezil ediyorsunuz? Tamam mı Abdüley? Hamid! Ne olacak usta? Abdüre'ye karar verecek. Bırakalım ölsün usta. mi? Bir şey oldu mu? Tamam geliyorum. Tamam seni anlıyorum ama yaşamaz bu. Bırak erkek gibi ölsün.